Örgü Benim Hayatımdan hepinize merhabalar. Bu videomda sizler için farklı yöntemle yapılan gül modelini göstereceğim. Beyaz ipimi aldım. Parmaklarım üzerinde dolayıp içinden geçirip çekiyorum. Daha sonra on üç zincir çekiyorum ve başladığım yere sabitliyorum. Daha sonra gördüğünüz halkamızın içine öncelikle üç tane zincir çekiyorum. Daha sonra halkamızın içine ipimizi öne alıp ikili trabzanlar yapıyorum. Bu şekilde otuz tane ikili trabzan dolduracağım içine. Gördüğünüz gibi dairemizin içine otuz tane ikili trabzan yaptım ve başladığım yere sabitledim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi ise istediğimiz renk kullanabiliriz. Ben kırmızı renkli ipi seçtim. İki renkli ip kullandım burada. Gördüğünüz gibi siz isterseniz farklı farklı üç tonu birbirine uygunlaştırıp üç renkli ipten de yapabilirsiniz. Tekrar on üç tane zincir çekiyorum.
Daha sonra halkamızın içinden bu şekilde geçirip başladığım yere sabitliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi ise üç tane zincir çekiyorum. İpimizi ön aldım ve halkamızın içine tekrar otuz tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar başladığım yere sabitliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde tekrar beyaz ipimi alıyorum. on üç tane zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı halkamızın içinden geçirip bu şekilde başladığım yere sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. İpimizi ön alıp tekrar halkamızın içine otuz tane ikili trabzan yapıyorum.
Evet, tekrar otuz tane ikili trabzan yaptım. Şimdi başladığım yere sabitliyorum. İpimizi kesiyorum. Şimdi ise arkaya alıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Tekrar kırmızı renkli ipimi alıyorum. on üç tane zincir çekiyorum. Beyaz halkamızın içinden geçirip bu şekilde başladığım yere sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. İpimizi öne alıp halkamızın içine otuz tane ikili trabzanı dolduracağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı halkamı da tamamladım. Şimdi beyaz ipimizi aldım. Tekrar on üç tane zincir çekiyorum. Kırmızı halkamızın içinden beyaz ipimizi geçirip başladığım yere sabitliyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve halkamızın içine otuz tane ikili trabzan yapıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar beyaz halkayı da tamamladım. Şimdi tekrar kırmızı renkli ipimi alıyorum ve on üç tane zincir çekiyorum. Ve bu zinciri beyaz halkamızın içinden bu şekilde geçirip gördüğünüz gibi tekrar baştaki beyaz halkamızın içinden de bu şekilde geçirip gördüğünüz gibi başladığım yere sabitliyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve halkamızın içine otuz tane ikili trabzan yapıyorum. Ve tekrar başladığım yere sabitliyorum. İpimizi kesiyorum. Arkaya aldım. Ve sabitledim. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor önce. Daha sonra bu şekilde çiçeğimizin köşelerini açarak Gördüğünüz gibi bu şekilde çiçeklerimiz hazır oldu. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.